Nihan. Ben aşk dolu bir evliliğe şahit olarak büyümedim. Doğruyu bilmiyorum ama yanlışı çok yakından gördüm. Formalite gereği nikah bana yanlış geliyor. Olacaksa yürekten olsun istiyorum. Evlilik gibi bir dirliğin aşktan başka neden olmasını istemiyorum. Öleceğim zaman hatırlamaya değer bir nikahım olsun istiyorum. Formaliteden değil, gerçekten soruyorum. Seninle evlenebilir miyim?
Ama böyle konuşmamıştık Baki.
Ama ben böyle konuşalım istiyorum. Konumuz bu olsun istiyorum. Ne dersin? Evlenir misin benimle?
Hayır.